Arkadaşlarım, bakın videoya başlayacağım. Misafirlerim olduğunu fark ettim. Mutfağımı karıncalar sarmış ama onlara asla dokunmayacağım. İstedikleri gibi gezebilirler. Biraz önce şurada toplanmışlardı. Evet bakın minik de geliyor. Aa, gösteremedim size. Evet bakın bu minik. Biraz önce üçü burada toplanmıştı. İkisi bu tarafa, bir tanesi diğer tarafa. Bakın yine konuştular, haberleştiler, selamlaştılar ve ayrıldılar. Karıncaların dünyası çok eğlenceli arkadaşlar. Çok çalışkanlar. Onlardan öğreneceğimiz, feyiz alacağımız çok şey var. Ama şimdi şöyle kameramın yönünü değiştiriyorum. Ve bugün hangi challenge yapacağımı size gösteriyorum. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, video başı kalbimde göndereyim. Herkese merhabalar dedim mi demedim. Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Hepinizi çok özledim. Yeni bir slime stres topu mu desek arkadaşlar, slime yapmayacağım bu videoda. Çöplük slime'ım ve slime stres toplarımla karşınızdayım. Enteresan, değişik bir video olacak. Evet, ilk kez deneyeceğim farklı bir yöntemle sizler için slime'dan stres topu yapacağım. Çünkü bunlar çok eğlenceli. Ama ben bunları birazdan içini gözlemlemek için sizlerle birlikte patlatacağım. Slime'larını çıkartacağız, renklerini test edeceğiz. Biri mor, biri turuncu. Sıktığım zaman başka renk görünüyor. Acaba hangisi gerçek? Pembe mi gerçekten slime'ım? Yeşil mi gerçekten? Yoksa turuncu mu? Bunu birazdan göreceğiz, patlatacağız. Neye benziyorlar hep birlikte keşfedeceğiz. Ve onun yanında bir challenge'dan bahsettim. Slime stres toplarım bir tarafta, diğer tarafta ise yine stres oyuncaklarım var. Bunlar Mashems. Planes animasyon filminden onları hatırlıyor olmalısınız. Sevimli helikopter ve uçak karakterler. Buse'yle yaptığımız oyuncak challenge'da bunlar Buse'ye çıkmıştı. İçini açıp inceleyeceğimi söylemiştim. İşte bu videoda dediğimi yapacağım arkadaşlar. Bu Planes'lerin içinde ne varmış? Nasılmış çok merak ediyorum. Çok minik bir delik açacağım ve o açtığım deliğin içine slime dolduracağım. Stres slime toplarımı patlatacağım ve kendim yepyeni bir Buse'nin bozmuş olduğu Orbiz'li çöplük slime'dan. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel görünüyor. Wow. Aslında bu çöplüktü. Dura dura hem hologram olmuş hem de içinde Orbizler büyümüş. Arkadaşlar ama elime yapışıyor. Hay Allah, keşke ellemeseydim. Ben ne yapacaktım? Slime'a neden bulaştım? Evet, slime benim için sadece bu videoda stres topu yapmak için kullanacaktım. Elime bulaşmış olması hoşuma gitmedi. Hemen ellerimi temizleyip başlıyoruz arkadaşlar. Önce Planes'lerin içini inceleyelim. Sonra stres toplarımızı patlatalım. Evet, balonlarımı getirdim. Sıcak silikonumun fişini takıyorum. Kendime bir ağ oluşturacağım. Evet, bunu patlattıktan sonra bu ağlar deformasyon uğruyor arkadaşlar. Daha sonra kullanamıyoruz. O yüzden kendime bir ağ yapacağım. Balon içine slime'ı doldurduktan sonra sıktığım zaman aynı bu görüntüyü vermesini istiyorum. O yüzden bir yöntem deneyeceğim. Hadi bunu hep birlikte yapalım. Sağlam bir ipten aynı ölçülerde ipler kesiyorum. İpleri birbirine paralel şekilde diziyorum. Oldukça amatör bir çalışma olacak. Ölçü yok, düzen yok. Pratikten bir şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Deneyeceğim. Evet, bu sadece kafamda tasarladığım bir şeydi. Daha önce denediğim bir şey değil. Hadi bakalım nasıl olacak. Merak ediyorum doğrusu. Evet, bu alt sıra. Aynısından bir tane de üstüne lazım. Bakalım başarabilecek miyim arkadaşlarım? Çok heyecanlıyım.
Başarırsın anneciğim, başarırsın.
Ay, sen de mi buradaydın Buse'cim?
Evet.
Hiç umudum yok. Biraz pişman oldum ama denemiş olacağız.
Bana başarırsın gibi geliyor. Hadi ben kaçtım.
Tamam arkadaşlar, Buse nereye gidiyor biliyor musunuz? Benim ödevim var. Ödevim için birkaç malzeme lazım kırtasiyeden ama gitmeye vaktim yok.
Buse'cik benim için almaya gidiyor. Hemencik alıp da gelsin bakalım. Şu anda benim için şekli çok da önemli değil. Şimdi sıcak silikonla bütün kesişen noktaları şöyle yakından göstereyim size. İşte böyle her noktaya silikon damlatacağım. Yapışmasını sağlayacağım. Yapıştıktan sonra sağlamlığını test edeceğiz. Bu çok zor bir şey olacak galiba. Yapışıyor. Aslında bunu vaktimiz olsa tutkalla da yapabiliriz. Evet, işte böyle. İlk sırayı bitirdim bile. Kurumasını bekleyeceğim. Evet, işte bitti. Yapımı biraz uzun sürdü fakat hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, şimdi challenge'ımıza başlayalım. Bakın bu maşemslerin içinde ne varmış? Ağ ya da pire diyebileceğim stres topunu sıktığım zaman aralarından slime fışkıracak olan malzemeyi yaptım. O sırasını beklesin. Şimdi şu maşemslerin içini bir açalım arkadaşlar. İlk önce bu ninja kılıklı 13 numaralı biraz öfkeli kızgın, bakın ateş püskürüyor arkadaşlar. Bu maşemsi patlatalım. Nereden patlatalım? Gözlerin biraz öfkeli. Hayır, burnunu istemiyorum. Gözlerini istiyorum. Gözünü şişirdiğim zaman kayboluyor. Hadi gelin tam da burnundan yakalamışken maşemsimizi patlatalım. Ninja helikopterin içinden bakalım ne çıkacak. Hayır, olmadı. Küçük bir delik açalım. Oradan slime dolduralım. Oo, arkadaşlar patladı ve her yer su oldu. Bakın kabın içine sadece çok az birkaç damla su geldi. Patlattığım için her yer su oldu. Umarım sudur. Umarım başka bir şey değildir. Bakın delik de burada. Su fışkırdı. Ve adeta o balonumsu şişkinlik gitti. Zayıf cılız bir helikopter haline geldi. Evet, şimdi sıra diğerinde. Turuncu burunlu. Bu da ateş gözlü. Güzel bir helikopter. Her yeri ayrı pırtlıyor. Bunu neresinden kessem acaba? Yine aynı yerden mi kessem? Birazcık daha aşağı doğru tutacağım. Her yer su oldu. Çok heyecanlıyım. Biraz önce hazırlıksız yakalandım. Şimdi sonucu bildiğim için biraz korkuyorum. Of, yine her yer su oldu arkadaşlar. Evet, içindeki sıvı suymuş. Ayrıca sim falan da yokmuş. Işıltı pırıltı sim göremedim. Evet, şimdi bunların içine slime dolduracağım. Gelin bakalım. Slime'ım çok yapış yapış arkadaşlar. Çöplük slime kapağı kapalı kalmış. O yüzden biraz cıvıklaşmış slime. Aslında oldukça kıvamlı katı bir slime'dı. Ben bu slime'ı buraya sokarsam herhalde bir mucize olur. Yani bu slime'ı güzelce içeri sokmaya başarırsam... Bakın slime'lar buraya kadar geldi. Ve arkayı da güzelce kapatmayı, yani yakarak kapatmayı planlıyorum. Ama slime slime değil ki, hay Allah. Şu an çok kızdım. Evet, içeri girenler de var. Neyse, içeri girenler bize yeter diyeceğiz. Şöyle burayı sıkıştıracağım elimle. Evet, oyuncağımız hala oynanabilir. İçine slime doldurdum. Ama suluyken sanki daha eğlenceliydi. Ne dersiniz? Yo, böyle de eğlenceli. Bu şekilde arkadaşlar ne oldu bakın. Evet, bu haliyle bir squishy oldu. Hadi diğerini de deneyelim. Ninja kılıklı. Aa, bu nedir? Uçağın burnuymuş. Hadi gelin içini inceleyelim. Siyah bir balon gibi ama oldukça kalın bir balon.
Evet, biraz da olsa ninja kılıklı helikopterin içine slime doldurmayı başarabildim. Bakalım nasıl olacak. Bunda da adeta bir squishy havası görebilecek miyiz? Sıkıştırdıkça arkadan pırtlıyor arkadaşlar. O yüzden bunu çok da fazla gösteremedim ama maşamsların içine slime doldurduğum zaman squishy görünümünde ve hissinde harika bir oyuncak oluyor. Evet, sırada stres toplarım var. İçindeki slime'ların renkleri muhteşem güzel görünüyor. Onları patlatmadan önce şöyle bir resim alalım. Hadi bir daha. Harika. Oynaması, sıkması ve ortaya çıkan görüntü muhteşem güzel. Çok eğlenceli. Bakalım ağını kendi yaptığım stres topum nasıl olacak? Hadi gelin yeşil patlatarak başlayalım. İçindeki slime'ı çıkartalım. Evet, hadi. Oldukça güç istiyor. Ve bilek kaslarımı acayip yordu. Tembelleşmiş kaslarımızın yeniden çalışmasında etki gösterecektir. Hadi şimdi patlatalım. Evet, hazır mıyız? Wow. Evet arkadaşlar. Slime'a bakın. Kopuk kopuk. Lımbır lımbır. Ama sanırım sadece böyle sıkmak için yapılmış bir slime. Böyle çekip çekiştirerek ya da böyle çıtır çıtır ses çıkartacak bir slime değil. Belki kendi haline bırakırsak sakinleşirse daha iyi mi olur? Hadi kalanlarını da patlatmaya devam edelim. Evet, şimdi diğer slime'dayım. Yeşil görünüyor. Sıktığım zaman içinden turuncu slime çıkıyor. Bakalım gerçekten öyle miymiş? Adeta turuncu bir üzüm gibi harika görünüyor. Şu en büyükten başlamak istiyorum. Evet. Turuncu slime'lar pırtladı. Renkler o kadar canlı ki neon neon parlıyor. Canlı renkleri çok seviyorum. Stres toplarının içindeki slime'ları çıkartabildiğim kadar çıkartmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bu şekilde çıkardığı sesler çok güzel. Acaba tamir mi etsem? Bakın harika slime'lar bıngıl bıngıl ama bizim alışkın olduğumuz, şöyle uzattığımız, baloncuk yaptığımız, keyifle oynadığımız slime'lardan değil. Şimdi diğer slime'da sıra. Mor topun içinden pembe mi desek, fuşya mı desek muhteşem güzel bir renk fırlıyor. Arkadaşlar ne dersiniz? Bu üç rengi karıştırıp çöplük slime yapalım mı? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Evet, bunu da bitirdik. Şimdi evet, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu üç muhteşem güzel rengi karıştıracağım. Bakalım ortaya nasıl bir renk çıkacak. Renkler çok güzel değil mi? Siz bu renklere neon mu dersiniz, fosforlu mu dersiniz?
Evet, ortaya çirkin bir renk çıkmadı. Pembe ve turuncu birleşti. Birazcık da yeşil eklenmiş oldu. Sanki ortaya kırmızı bir renk çıktı arkadaşlar. Ne dersiniz? Pembe, turuncu, yeşilden açık kırmızı bir renk ortaya çıkıyormuş. Paramparça. Arkadaşlar böyle slime mi olur? Çok enteresan, değişik. Yabancı bir slime. Zaten ülkemizde üretilen bir slime değil arkadaşlar. Bu stres topları ülkemizde üretilmemiş. Gerçekten bize çok çok yabancı. Hani biz asla böyle bir slime yapmayız değil mi? Bakın paramparça. Her anlamda bize yabancı olan bir slime bu. Tarifini bile bilmiyoruz. Çok da umurumuzda değil. Hadi o zaman çöpe gidiyorsun. Bir ortalığı toparlayın. Balonlarımı alıp kendi stres topumu kendim yapacağım. Bim'den aldım. Bu balonlardan bir tanesini seçiyorum. Ve içine şöylece slime dolduruyorum. Nasıl dolduracağımı bilmiyorum. Aslında şöyle akıtabilsem arkadaşlar ne kadar kolay olacak. Ya da ben şöyle yapacağım. Evet bakın balonu açıp kocaman açıp slime da şöyle küçültebilsem ama elime yapışıyor. Hay Allah, çok zorlandım. Bu şeffaf çöplük slime işimi çok zorlaştırdı. Evet hadi gelin bakalım. Hadi hepiniz içeri. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar acaba slime balon içine aktarmanın başka bir yolu var mıydı arkadaşlarım? İşte bu noktada sizden öneriler bekliyorum. Az da olsa slime miktarı bu değildi. Balonun içine aktarmayı başardım. Şimdi ağzını bağlayacağım. Bir test yapıyoruz. Eğer güzel olursa devamını yaparız. Balonumun ağzını da bağladım. Orbizler görünüyor. Un çuvalı gibi. Zıplıyor mu? Hayır, zıplamıyormuş. Ellerimden bile zor çıkıyor. Bu nasıl bir slime'mış arkadaşlar? Evet şimdi şu kirli mi kirli, pasaklı mı pasaklı stres topumu üzerine yapmış olduğum fileyi takıyorum. Şöyle bir köşesinde bütün filenin püsküllerini birleştiriyorum. Bakalım başarılı olacak mıyım? Hadi deniyoruz. Evet. Arkadaşlar oldu işte. Bu görüntüyü seviyoruz ya. O görüntüyü yaşatacak kadar başarılı olduk. Hep birlikte yaptık arkadaşlar. Bence güzel oldu, ne dersiniz? Daha fazla bu tür videolar istiyor musunuz arkadaşlarım? Kendin yap videolarını bu yıl daha mı sıklaştırsak? Evet, patlamadı da. Bim'in balonu da ne kadar kaliteliymiş. Oldukça sağlam. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Şimdi bana diyorsunuz ki hadi Gül abla bunu da patlatsana. Patlatırsam her yere yapışır zaten. Gönüllü olarak elimi dokunduğum zaman bile elime yapışıyor. Bir de böyle vıcık vıcık bir slime'la hiç beni uğraştırmayın canlarım. Hepinizi çok seviyorum deyip hemen veda ediyorum. Evet bu videoda ne yaptık? Stres toplarını patlattık. Yine stres oyuncakları olan maşemsleri de patlattık. İçinden çıkanları gördük. Onların içine slime doldurduk. Bu uygulamayla squishy'ye çok fazla benzediğini gördük. Stres topunun içinden çıkan slime'ları birleştirdik, bir çorba yaptık. Ortaya çıkan renk fena değil ama slime'ın zaten kendisi kötüydü. Tamamen bir çöplük slime'dı. Evet arkadaşlarım, combo bir video olmuş. Bakın bir sürü şey yapmışız. Daha bitmedi. Ve bir de stres topu yapmak istiyorsak balonumuz ve slime'ımız var. Fakat filemiz yoksa evde pratik bir yöntemle file nasıl yapılır onu göstermiş oldum. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın. Evet, çıkardı ses güzel. Ve renk de kırmızı değil turuncu olmuş arkadaşlar. Ne dersiniz?